Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurunu sadece un, su, tuz ile yoğurdum. Mayasız kat kat çıtır çıtır muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederek hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak 5 su bardağı elenmiş unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi yanıma hazırladığım suyu azar azar ilave ederek hamuru yoğurmaya başladım. Ben bu tarifte 5 su bardağı unu yoğurmak için toplamda 2 su bardağı su kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifte kullanmış olduğum bütün malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladım. Daha sonra ellerimi yıkadım ve tezgahımın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Böreğimizi açarken oklava veya merdane kullanmayacağız. Sadece elimizle çekiştirerek açacağımız için hamuru sakız kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğurmamız gerekiyor. Bu sayede hamur kolaylıkla açılacaktır. Ben hamuru güzelce yoğurduktan sonra ilk olarak ortadan ikiye ayırdım. Daha sonra 12 eşit parça olacak şekilde kesiyorum ve kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Çıtır çıtır o kadar lezzetli bir börek oluyor ki tarifimi bana güvenerek sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Bezeleri hazırladıktan sonra 2 yemek kaşığı tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının üzerine 1 çay bardağı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra derince bir tabağın içerisine aktardım. Şimdi bezeleri teker teker yağın içerisine alıyorum. Parmak uçlarımla birazcık açıp yine yağın içerisinde bırakıyorum. Bezeleri bu şekilde yağın içerisinde yarım saat 40 dakika kadar bekleteceğim. Böylelikle hamur kolay bir şekilde açılacak. Sizler de tarifimi buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir.
Ayrıca kanalımda daha önceden yayınladığım birbirinden lezzetli ve tam ölçülü birçok börek tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Hamuru yağın içerisinde dinlenmeye bıraktıktan sonra şimdi iç harcını hazırlıyorum. İç harcı için 400 gram kadar ıspanak kullanıyorum. Ispanağı önceden güzelce doğrayıp yıkamıştım. Suyu iyice süzüldü. Şimdi üzerine doğramış olduğum 2 tane soğan, tuz ve baharatları ekledim. Daha sonra da kaşıkla karıştırıyorum. İç harcını kaşıkla karıştırdıktan sonra ıspanağın hacmini birazcık küçültmek için elimle hafiften sıkıyorum. Aynı zamanda karıştırmaya devam ediyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta, ıspanağı çok fazla elimizle sıkarak suyunu çıkarmamamız gerekiyor. İç harcımız artık hazır. Hamurum da oda sıcaklığında 45 dakika dinlendi. Şimdi dinlenen hamurun üzerine açıyorum ve bezelerden bir tanesini tezgahımın üzerine alıyorum. Üzerine biraz yağ gezdirdikten sonra da elimle açmaya başlıyorum. Zaten hamurumuzu pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurduğumuz için ve bezeleri de yağın içerisinde dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Hamuru açarken ufak tefek yırtılmalar olabilir. Bunlar kesinlikle önemli değil çünkü hamuru katladıktan sonra o yırtılmalar görünmeyecektir. Bu arada dilerseniz bu böreğin hamurunu akşamdan yoğurup beze yaptıktan sonra bir gece bekletebilirsiniz. Ertesi gün yağın içerisinde yarım saat bekletip böreğinizi açabilirsiniz. Ben börek açmakta zorlanmadığım için ilk yufkayı şöyle kısa süre içerisinde incecik bir şekilde açtım. Şimdi açmış olduğum yufkayı bu şekilde katlıyorum. Açtığım yufkayı zarf şeklinde katladım. Şimdi bir kenarını ruletle kesiyorum ve yufkanın kenarına ıspanaklı iç harcını, bir kenarına da birazcık lor peyniri yerleştiriyorum. Daha sonra da kare şeklinde katlıyorum. İlk böreği hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Kalan bezeleri de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. İnanın çıtır çıtır o kadar lezzetli bir börek oluyor ki şimdiye kadar kime ikram ettiysem herkes çok çok beğendi ve mutlaka tarifini istediler. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz.
Bu arada ben böreğimi hazırlamak için ıspanak ve lor peyniri kullanmayı tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcını kullanarak bu böreği hazırlayabilirsiniz. Özellikle kıymalı ve kaşar peynirli veya patatesli ve kaşar peynirli hazırlamanızı tavsiye ederim. İnanın öyle de çok çok lezzetli oluyor. Çok çok lezzetli bir börek olduğu gibi yapımı da aşırı derecede kolay bir börek. Çünkü mayalandırma süresi yok. Hamuru yoğurduktan sonra mayalanmasını beklemiyoruz. Sadece bezeleri yağın içerisinde 45 dakika beklettik. Ardından böreğimizi hazırladık. Tepsi mayası içinde bekletmiyoruz. Böreği hazırladıktan sonra üzerine artan tereyağı ve sıvı yağ karışımından sürüyorum. Daha sonra da önceden ısıtmış olduğum alt üst ayardaki 180 derece fırına pişirmeye götürüyorum. Börekler güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen doku testine geçiyorum. Üzeri pul pul dökülen çıtır çıtır, içi kat kat muhteşem bir börek tarifi oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız vermiş olduğum bütün püf noktalarına dikkat ederek denemenizi tavsiye ederim. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.